Eltin Müge telefon altındaymış.
Evet.
Mügeciğim selamlar canım.
Şimdi.
Alo.
Hayırlı yayınlar Didem Hanım.
Şimdi dur.
Teşekkürler Mügeciğim.
3 gündür 4 gündür sizi bekliyorum bağlayın diye. Çünkü benim adım aşırı derecede çok fazla geçiyor orada ve ben bu konudan çok çok rahatsızım.
Evet şimdi biz... Heh. Tamam. Ama sen konunun önemli aktör şeylerinden, karakterlerinden biri de sensin.
Ailemle huzurum kaçtı.
Senin yüzünden işte daha doğrusu gelinler arasında ayrım yapıyormuş Kibar Hanım. Ondan sonra seni daha çok seviyormuş. O yüzden yani daha birçok şey yaşamışlar ama biraz da senin yüzünden araları bozulmuş. Ben öyle anlıyorum yani.
Müge Hanım, Müge'nin yüzünden bozulmadı bizim aramız.
Hı.
Biz hep bozuktuk.
Ama onu daha çok seviyordu diyorsun.
Sevmiyorum. Evet, onu ayırıyordu. Yalan değil.
Evet. Sen neden ayrıldın Murat'tan Müge?
Ben niye ayrıldım Murat'tan? Benim Murat'tan ayrılma sebebim çok çok ayrı. Murat çocuklarıyla hiç ilgilenmiyordu.
Hı.
Hiç çabalaması yoktu. Tamam, işe güce birlikte çıkıyorduk, işe güce birlikte gidiyorduk. Ama hiç yani nasıl diyeyim ki size? Hiçbir şekilde çocuklarıyla ilgisi yoktu. Evinle ilgisi yoktu Murat'ın.
Peki Mehmet nasıl bir insan? Yani Mehmet Hatice'nin arası nasıldı?
Mehmet de Murat'ın tam tersi. Melek.
Melek biri yani.
Melek.
Hatice nasıl biri?
Yani Hatice de öyleydi. Hatice kocasına çok düşkündü. Mehmet gelmediği zaman kapılara camlara çıkardı. Ondan sonra hiç yani Mehmet'le Hatice'nin ben hiç çıtını duymadım. Mehmet'le Hatice'nin genellikle kavgaları hep kıskançlıktan oluyordu.
Kim kimi kıskanıyordu?
Mehmet'e niye geç geldin? Mehmet'e niye geç geldin? İşte niye şöyle yaptın? Niye böyle yaptın?
Özür dilerim. Yani Hatice mi Mehmet'i kıskanıyordu?
Evet, Hatice Mehmet'i kıskanıyordu.
Peki hiç sevmedim ben diyor. İnsan sevmediği birini kıskanır mı?
Sevmedim.
Sevmedim diyemez Hatice. Yalan söylüyor.
Ben sevmedim.
Anan Allah'ına kurban.
Hayır, yalan söylüyor. O konuda yalan.
Hayır, yalan değilse. Sevseydim zaten, sevseydim ben zaten Müge bırakmazdım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sen bana kaç kere bir dakika.
Ben seninle muhatap olmak istemiyorum şu an.
Neden?
Ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir sus.
Hı. Tamam, sustum, buyur.
Ben seninle muhatap olmak istemiyorum. Ben sadece Didem Hanım'la konuşmak istiyorum şu anda.
Tamam söyle Mügeciğim, tamam.
Hatice ile biz ilk geldiğimizde can ciğer kuzu sarmasıydık. Aşırı derecede.
Hı hı.
Elti değil kardeşlik resmen. Diyordum ki ay Hatice benim ilk evliliğimde böyle değildi. Ben seni ablam gibi kardeşim gibi görüyorum. Yalan desin, Hatice'nin yüzü orada.
Doğru, doğru.
Tamam. Müge ile iyi anlaşıyorduk diyor. Sonra ne oldu peki?
Evet.
Hatice'ye ne olduysa biz kiraya çıktıktan sonra olan oldu.
Ha, siz kiraya çıktıktan sonra.
Biz evet. Biz gecekonduda oturuyorduk. Kiraya çıktık. Hatta ben o zaman da ayrıldım yine eşimden.
Yine ayrıydı eşimden.
Yani Hatice seni kıskandı mı onu mu?
Eşim ev tuttu, ev düştü, şey yaptı.
Hatice seni kıskandı mı anlamadım. Ne oldu?
Vallahi orasını Allah bilir.
Müge mi kiraya çıkarken ben değişmişim?
Evet evet öyle diyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz oraya çıktık. Benim arkamdan bir hafta sonra kayınvalidem çıktı kiraya.
Tamam.
Evindeki doğalgazın kombisi patladı. Ev sahibi de şahit, ispatlayabiliriz. Kombisi patladı diye annem tekrardan kendi evine geçti gecekonduya. Orada 2 gün durdu. Tekrar bizim üstümüzdeki daire boştu, oraya aldık annemleri.
Yani şunu merak ediyorum. Hatice eviyle ilgilenir miydi? Çünkü öyle görüntüler var ki.
Ben bak Allah için konuşacağım.
Ha.
Allah için konuşacağım. Allah var mübarek günlerde ben yalan söyleyemem.
Hı hı.
Hani Hatice bana yalancı diyor ya.
Evet.
Ben yalancı demedim.
Öyle demedi canım, öyle demedi.
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
O bir dakika, hayır ben buradan canlı yayını izliyorum. Ben 4 gündür canlı yayını izliyorum.
Ben öyle yalancı Kibar Hanım'ın şeyini söyledim.
Bak ne Kibar Hanım, ne Kibar Hanım, ne Mehmet, ne Murat.
Ben yalancı demedim.
Benim bunlarla asla ve asla işim yok.
Tamam.
Yok. Arka çıkacak bir şey de yok. Ben bunları Allah için orada savunamıyorlar çünkü kendilerini. Hiçbir şekilde.
Neyi savunamıyorlar? Yani eve ilgileniyor muydu, onu mu söylüyorsun Hatice?
Ondan sonra
Yoksa evi bakmıyor muydu?
onu söylüyorum şu anda.
Ha, söyle.
O yerdeki pislikler var ya, yerdeki pislikler.
Ha. Evet.
O yerdeki pislikler Hatice'nin mutfağında ilk hani Hatice'nin attığı video var ya, temiz ev.
Evet. Evet.
Onun konusuna da geleceğim. Orada mutfakta bulunan kırmızı koltuğun altındaki pislikler.
Ne? Kırmızı koltuk. Yani o temiz, o görüntüye girer misiniz arkadaşlar? Ev temiz gibi duruyor aslında ama altında da pislikler mi vardı diyorsun?
Evet, o evi bir de o koltukları Hatice yakından çekseydi keşke.
Yok, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil.
Hatta ben ona evi...
Hatice'nin verdiği görüntüyü bir ekrana getirir misiniz? Bu değil. Bu Mehmet'in çektiği görüntü.
Evet, Hatice'nin koltuklarının altındaki pislikler.
Belli olunur burada zaten koltuğun altındaki pislikler.
Ama bir girelim o görüntülere. Evet.
O evin altındaki koltuklar maalesef sandıklı koltuğun altındaki pislikler gözükmüyor be Hatice'cim.
Aa.
Neyine gözükmüyor Mügeciğim? Şu an ben o koltukları mı kullanıyorum?
O koltuklar ben gittikten sonra yok olmuş. Ben oradayken oradaydı hala o koltuklar.
Bunlar burada mı? Bunlar burada değildi Mügeciğim. Yazın alınmıştı o pembe koltuklar, en sonkiler.
Biz o koltukları almadık.
Pembe koltukları demiyorum. O pembe koltukları demiyorum.
Onu ablam bize verdi.
Ben bunu demiyorum zaten.
Yani şunu bir dakika, bir dakika, bir dakika.
En sondakini söylüyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen, bir dakika lütfen. Mehmet, lütfen Hatice. Şunu mu söylüyorsun Mügeciğim? Evini temizlemezdi, pislikleri de koltuğun altına mı atardı demek istiyorsun?
Bakın mutfakta kırmızı koltuklar var yemek masasının etrafında.
Evet, görüyoruz, tamam.
O koltukların altı bazalıydı.
Ha, baza, evet, ne vardı o bazalarda?
Sandıklıydı yani.
Ha.
Evet, bebeklerin pis bezlerine kadar hepsi oradaydı. Ben bunu gözümle şahit oldum.
Sen orada mıydın? Sen boşaltırken orada mıydın Müge?
Neye istiyorsanız yemin de ederim.
Sen o koltukları boşaltırken orada mıydın?
Efendim?
Sen çok bu kırmızı koltuklar, mutfağın köşem koltukları çıkarırken sen orada mıydın?
Hangi koltukları Hatice? Hatice ben normalde gördüğümü söylüyorum.
Sen çok temizdin ya, ben gelip senin evini temizliyordum.
Ben normalde bak.
Ben gelip senin evini temizliyordum.
Evet evet doğru. Doğru doğru.
Sen kaçıp kaçıp gidiyordun.
Evet doğru.
Kaynanamla gelip biz senin evini temizliyorduk. Onu da inkar etsin Kibar Hanım.
Tabii canım, evet evet doğru.
Biz gelip temizliyorduk.
Doğru.
Evet, biz temizliyorduk.
Bir kendi düzenine bak, bir de gel benim düzenime bak yavrum.
Evet.
Peki, sonra diğer görüntülere girelim.
Evet, biz gelip temizliyorduk. Aynen, bir gittiğin haline bak, aynı ben gibi. Sen de aynı.
Eline bak ben gibi. Anladın mı ne demek istediğimi? Ben burada şu an senin iyiliğini söylüyorum. Buradan gittiğin halin nasıldı? Hatta annen Kibar Hanım'a diyordu ki ben Müge'nin elini yüzüne bakmaya utanıyordum. Leş içindeydi, pis içindeydi, yağ içindeydi diyordu.
Kadın çalışırdı.
Değil mi?
Eşiyle destek yolu çalışırdı.
İşte tamam çalışıyordu, ne yapıyordu? Kağıt topluyordu.
Çalışırdı, çalışmak ayıp değil.
Kağıt topluyordu.
Bütün.
Dileniyordu.
Ne?
Sizde dilenme yoktu ya. Kadın diyordu ki ben buraya geldim. Dilenmeyi öğrendim sizden.
Kim dilenmiş?
Açık açık diyordu. Müge dilenmiyor muydu?
O zaman senin annen dilenmiş, sen dilenmeyi biliyorsun.
Müge dilenmiyor muydu?
He, sen benim.
Benim annemi karıştırma.
Sen benim.
Herkes geldiği yerime.
Niye?
Benim annemin adını ağzına almayın burada.
Niye?
Benim adıma
Seni dinle.
Zaten senin
benim ailemin adını ağzına almayacaksınız.
Ben senin... Sen konuşma. Ne Hatice?
annen reddetmiş seni zaten.
Tamam mı? Etsin. Benim bir Allah'ım var.
Ha. Şşş, dur dur.
Etsin.
Reddetmiş annen seni.
Etsin. Benim üç çocuğum
Ben önce sen...
He.
var, bir Allah'ım var.
Benim
Ya
Ben 36 yaşındayım.
çocuklarım onlar.
hoş dur dur.
Onlar benim çocuklarım.
Ben kendi ayaklarımın üstünde
Dur hoş.
Benim çocuklarım.
duracak yaştayım. Hiç ne kimin çocukları?
Benim çocuklarım.
Hatice, ya bir sus bak.
Tamam senin çocukları Mehmet Bey.
Ula bir sus ben anlatayım.
Dursuneciğim, dediğimi yapar mısınız lütfen? Benim ne demek istediğimi anladın. Anladığında lütfen söyle oraya, lütfen rica ediyorum. Şimdi ben o evin o görüntüsünü, bir de diğer görüntü var ya, evin diğer görüntüsü, yani Mehmet'in çektiği ve dediği. Müge, duyuyor musun beni canım? Şimdi
Ben sizi duyuyorum Didem Hanım ama konuşmasınlar, bir beni dinlesin herkes.
bak görüntüler geldi, bir dakika. Tamam Mügeciğim, bak o diğer görüntüler de geldi. Şimdi görüntüler biraz gecikmeli geliyor sana. O görüntüler de ekrana geldi ya. Şimdi evin bu hale Hatice'nin getirme olasılığı çok zayıf gibi. Özür dilerim yani temizlik yapmıyor olabilir ama burası bildiğin çöp ev. Burada çocuklar yaşayamaz yani.
Ve kış, soba yok ortada.
Evet. Şimdi burada nasıl yaşasın ya? Bu görüntüler de Mehmet ben çektim, bir ev bu haldeydi diyor. Bu halde olabilir mi?
Didem Hanım,
Doğru hocam.
Evet.
Didem Hanım, Didem Hanım. Bundan önce Hatice aşağıda Yağlı diye birisinin evinde oturuyordu.
Bak.
Evet.
O evi de boşalttığında Hatice'nin evi daha beter bir haldeydi. Hatice...
Sen gördün mü? Ev taşıyorduk. Sen gördün mü?
Ben gördüm evet. Halı yıkamaya indik.
Sen Müge Allah için.
Gülferen ben, Sevda, Melek.
Bak Müge sen şu an boşama davasında olduğun için de yalan söylüyorsun.
Ben Allah için konuşuyorum şu anda.
Bak beni dinle.
Alakası bile yok.
Alakası da var Müge Hanım, dinle beni bir. Ben burada bak
Alakası da yok Hatice Hanım.
sen bana demiyor muydun? Ben gidip kaynanamın halı gidiyorsun.
Evet doğru.
İşini yapıyorsun. Gücünü yapıyorsun.
Yalansın çünkü.
Niye yıkıyorsun?
Şu an yalan söylüyorsun. Bak.
Çoluğunu çocuğuna bak. Herkesin torunu var, yapsın.
Hatice.
Sen ne yapıyorsun?
Bırakmıyor ki millet konuşuyor.
Tamam, bir şey söyledin, dinle şimdi.
Ha, tamam.
Söyle Mügeciğim, söyle canım.
Beni dinlemek zorundasın orada.
Dinliyorum ben zaten, zorunda değilim, zaten dinliyorum.
Dinliyoruz.
Tamam konuşma, bir sesini kes sen.
Dinliyoruz, dinliyoruz.
Tamam.
Tamam, bir dakika, sakin olun.
Konuş, düzgün konuş.
Her zaman bu cırlığınla sen bastırıyorsun.
Ben bastırmıyorum, ben kendimi savunuyorum.
Tamam söyle. Hatice savunacaksın, o da savunacak ama şimdi şu iddiada bulundun, söyle Mügeciğim.
Tamam.
İlk önce ben şu temiz olan videoya geleyim. O temiz olan video ne zaman çekilmişti biliyor musunuz?
Temiz olan videoya girelim. Şimdi temiz olandan bahsediyor. Evet, yayını takip edin.
Ama kimse konuşmasın lütfen. Ben kimseyle muhatap olmak istemiyorum. Benim de bir davam var çünkü.
Tamam, söyle. Söyle Mügeciğim, tamam.
Yani davayı
İşte
Senin Allah'ına
etkileyecek bir
Tamam.
davam var, o yüzden böyle yapıyorsun.
şey konuşmak da istemiyorum.
Tamam Mügeciğim, o temiz olan görüntüye girdik.
Allah'ına kurban karı.
Söyle bakayım ne olmuş o görüntüyle ilgili, ne diyeceksin?
Kızardı. Biber gibi.
O temiz olan görüntü ev sahibi Hatice'nin eve gelecek.
Badana bir şey olsa sen nasıl?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Geldi.
Aranızda konuşmayın ki ben sizi de dinleyeyim, izleyicilerim sizi.
Sana abi.
Tamam hocam.
Ay lütfen yani.
Tamam.
Tamam, baştan alır mısın Müge? Hiçbir şey anlamadım ya. Baştan anlat.
Hatice'nin ev sahibi aradı.
Heh.
Bundan yani bu temiz evden 2-3 gün önce ev sahibinin gelinleri Hatice'nin bahçesinde halı yıkadı. Yalan diyemez Hatice.
Evet yıkadılar.
Evet.
2 gün önce halı yıkadılar. Hatice'ye demişler ki kaynanan bu evi bu halde görürse bu bahçeyi bu evi seni rezil eder atar evden. Bakın.
Söyleyin şey yapılacak. Sen
Tamam, evet.
Ondan sonra
konuş sonra da ben konuşacağım.
Ha. O.
işte Hatice evi temizledi falan. Hatta bu videoyu Sude yengeye attı. Ev sahibine attı yani. Bizim amca karısına attı.
Ha, o yüzden çekti bu görüntüyü.
Eşimin amcasının karısına attı.
Bir şey söyleyeyim.
Evet.
Tamam.
Söyleyebilir miyim?
O yüzden ev temizlendi.
Anladım. Tamam, bekle, söyle.
Şimdi söyleyeyim. Bu ev temizlenmeden 2 gün önce gelip halı yıkacaklardı değil mi?
Öyle diyor.
Evet.
Ha, Didem Hanım, ben o TikTok'ta o şey yaptım ya, o yazıyı bir okuyun bakayım.
Ben göremiyorum.
Yazın.
Sen bir dakika, ne diyor?
Erzurum'un soğuğunda halılar yıkandı, kurutuldu, ev temizlendi.
Temizlik yapıldı. Ama birine mesaj veriyorsun.
Birine mesaj vermiyorum. Hani orada hani Erzurum'da oldum. Hani soğukta.
Halılar yıkandı, temizlik yapıldı.
Erzurum'un soğuğunda.
Erzurum'un havasında diyorsun.
Evet Erzurum'un. Peki nasıl 2 gün önce oluyor bu? Hani yazın halılar bahçede yıkanır.
E doğru.
Bu soba da yanıyor.
E peki doğru söylüyor Müge. Aynen. Söyle bakalım.
Hayır, doğru söylemiyor Didem Hanım.
Soba yanıyor Müge Hanım. Yazsa halılar yıkanıyorsa halılar Hayır.
Sen halılarını kendin yıkadın Hatice. Yalan yapma şu an.
Soba var.
Esra'yla.
Bir dakika, 2 gün önce.
Ya isim vermek istemiyorum.
2 gün önce, 2 gün önce, bir dakika, 2 gün önce ev sahipleri gelip bahçede halı yıkacakları zaman o zaman yaz olur.
İsim vermek istemiyorum.
Tamam mı? Ben bu videoyu çektiğimde iyi bak, soba yanıyor.
Şimdi